Sakın olma bir deli, kıl beş vakit namazı. Eğer değilsen ölü, kıl beş vakit namazı. Yap dinin gereğini, temizle yüreğini, yıkma dinin direğini, kıl beş vakit namazı. Zikreder kurtlar kuşlar, küçük büyük hep taşlar, tesbih okur ağaçlar, kıl beş vakit namazı. Namazı kıl zikreyle, elini aç şükreyle, ölümünü fikreyle, kıl beş vakit namazı. Aklın namazda olsun, mahşerde yüzün gülsün, kabrinde ışık olsun, kıl beş vakit namazı. Alışırsın zamanla, can verirsin imanla, al tekbiri imamla, kıl beş vakit namazı. Çıkıp gide can dahi, yalnız kala ten dahi, derviş Yunus sen dahi, kıl beş vakit namazı. Namaz dinin direği, kul olmanın gereği, sevindirir meleği, namazı kılalım namazı. İnsan dertten kurtulur, kalbi imanla vurur, Rabbim razı olur, namazı kılalım namazı. Gözün nuru namazdır, bekleme vaktin azdır, meleğe sevap yazdır, namazı kılalım namazı. İnsanın saadeti, imanın alameti, istersek selameti, namazı kılalım namazı. Hak'tan yüce hitaptır, edası çok sevaptır, kabrimizde cevaptır, namazı kılalım namazı. Ruhumuzun gıdası, kalbimizin cilası, müminlerin duası, namazı kılalım namazı. Herkes namaza muhtaç, mahşerde başlara taç, müminler için miraç, namazı kılalım namazı.